Herkese merhabalar. Bugün hem futbolcu hem de TikToker diyebiliriz herhalde, değil mi?
YouTuber'da diyelim.
YouTuber da diyelim. <laughs> Yakari yanımızda, yani Yalçın Akdoğan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Gel de anlat kısmımıza geçiyoruz. Hayatındaki ilk kırılma noktası ne zaman ve hangi olayla yaşandı?
İşte o dediğim hayatımdaki kırılma noktası benim Maltepespor'dan Tuzla Spor'a geçerken acele etmem. O benim kırılma noktamdı. Belki çok farklı yerlerde de olabilirdik futbol konusunda. Çünkü futbol benim en büyük hayalimdi yani.
Evet.
Çok büyük yerlerde oynamak falan. Bence o.
Hiçbir arkadaşlık sitesine veya aplikasyonuna üye oldun mu? Eş bulmak amacıyla.
Eskiden biz onu çok yapardık ya. <laughs> Şimdi futbolcuların %90'ı yapar. Yapmadım dersem yalan olur şimdi. Bir de o zamanlar şey falan vardı. Neydi ya o? Bak unuttum. Geçen hatta makarasını da yaptık Ezgi ile beraber ya. Yonca Yonca.
Aa, evet, Yonca.
Eskiden vardı.
<laughs>
Oraya mesela çok üyeydik yani. Bizim çocuklarla falan.
Peki ününü, işte fenomenliğini kullanarak hallettiğin şeyler oluyor mu?
Yani bu mutlaka bir yerde oluyordur. Şimdi yapmıyorsun dersen ama bu sakın yanlış anlaşılmasın. Çok büyük işlerde öyle ya ben fenomenim beni şöyle kayırın falan filan demedim hiçbir zaman. Varsa bir abilerimiz ya da kardeşlerimiz, atıyorum küçük bir örnek, bir yere mi gideceğiz? Bir mekana. Varsa orada bizi tanıyan bir kardeşimiz abimiz, ya biz geliyoruz haberin olsun deyip böyle oradaki işin aynen.
Küçük işlerde. Kendi hesabından yanlışlıkla like ettiğin biri oldu mu Instagram'da?
Yok.
Peki böyle sosyal medyada fake hesabın falan var mı stalklamak için birilerini?
TikTok'ta var.
TikTok'ta var. Kimleri stalkluyorsun? <laughs>
Aslında stok değil. Şunu merak ediyorum. Bazen hani bize diyorlar ki işte şu videoda ben çünkü bize karşı yanlış yapan herkesi engelliyorum. Hiç ağız, dediğim gibi ben Ezgi ile bile ağız dalaşına girmiyorum. Tanımadığım insanlara ne gireceğim? Bakıyorum bize bir karşı bir yanlışım var. Çat diye engelliyorum, geçiyorum. Kendi hesabımdan gidemediğim için mecburen bir hesap kullanıyorum. O da hani yayın açıyorum mesela. Yayında diyorlar ki abi örnek X Ahmet sana sallamış. Gidiyorum bakıyorum Ahmet bana ne demiş. Demişse ona bakıyorum, ona göre cevap veriyorum.
Anlıyorum.
Şunu da söyleyeyim. Gerçekten TikTok'ta çok fazla zaman geçirmiyorum. Çünkü tamamıyla kafamı YouTube'a vermiş durumdayım şu an.
Orada ilerlemek istiyorsun.
Tabii.
Sana söylenen hangi hitap şekli en çok hoşuna gidiyor ve kim tarafından söyleniyor?
Yani şimdi eşim tarafından Yalçın denmesi benim çok hoşuma. Ezgi'nin bir de kendine öz has bir Yalçın deyişi var. Ve o ses tonu hiçbir zaman değişmez. Ne olursa olsun. Hep aynı ses tonunda ve bunu bizim şimdi yanımızda kalan kardeşim var Oğulcan diye. O da bizimle beraber kalıyor Antalya'da. Abi diyor bunu diyor anlam veremiyorum diyor. Bir insan aynı cümleyi hep aynı ses tonunda söyler mi diyor. <laughs> Ezgi.
O en çok hoşunuza gidiyor.
Yalçın demesi hoşuma gider.
Hayat motton nedir? Hayat felsefen nedir?
Benim bu yayınlarımda da söylerim bunu. Benim için dürüstlük, verdiğin o sana karşı yapılan iyilik ya da kötülük, bunlara her zaman dikkat eden bir insanım. Ama bunu en başta dürüstlük.
Ben dürüstlüğe ve arkadaşlığa çok önem veririm. Birisi bize karşı bizim bunu yani şöyle bana bir adım gelene biz 10 adım gidiyoruz. Ama bize bir adım yanlış yapandan biz 10 adım kaçıyoruz. Hayat felsefem budur yani, dürüstlük olacak.
Günün her saati yapabilirim dediğin bir spor var mı?
Futbol.
Tarihte bulunmak, şahitlik etmek istediğin bir zaman dilimi var mı? Keşke şu zamanda yaşasaydım dediğin veya şunu görmek için o zamana gitmek isterdim dediğin.
Yani bu ben çok sevdiğim için yani şöyle imzası da var. Atatürk'ü görmek isterdim yani. O çünkü bizim için çok değerlidir.
Son olarak haterslarına iletmek istediğim mesajı tam şuraya alabilir miyim? <laughs> Şimdi yandın. <laughs>
Aslında burada bile gerçekten bu çok kötü konuşmak istemiyorum. Şu var. Haterslarım kendi abilerini, ablalarını sevdiği için bizi sevmiyorlar. Ama burada onları söylemeyi en başında da söyledim. Sadece abilerinizi, ablanızı her ne olursa olsun arkasında olmayın. Hata yaptıklarında hatalarını bilsinler ki size karşı her zaman dürüst olsunlar. Ama yine iddia ediyorum TikTok Türkiye içerisinde ya da bu sosyal medya içerisinde bizden, Team Ezgizem ailesinden daha dürüst bir aile yok. Hiçbir zaman da yalan konuşmadık ailemize.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugün Yakari konuğumuzdu. Hayatında başarılar diliyoruz yeni projelerinde. Çok teşekkürler konuk olduğun için.
Teşekkürler. Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.